Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere nasıl dört bin saati çabucak tamamlayabileceğinizi göstereceğim. İyi seyirler. Öncelikle size açıklama kısmında verdiğim linkten bu siteye yönlendirileceksiniz. Buradan YouTube'a abone olun diyeceğiz. Buradan kanalımıza abone olduktan sonra bu abone ol'a tıklayacağız. Buradan bana hata verdi. Kapatacağız burayı. Sonra e, abone olduktan sonra kapatacaksınız orayı. Sonra bağlantının kilidini aç diyeceğiz. Sizi Forum T R'ye yönlendirecek. Buradan e, e, giriş yapmanız gerekiyor. Yani kayıt olmanız gerekiyor. Sonradan giriş yapacaksınız. Mailinize doğrulama gelecek. O yüzden mailinizi uydurmayın yani. Sonra buradan o, e, off topic'e geliyoruz. Off topic öyle bir şey. Ona geldikten sonra yeni konu aç diyeceğiz. Dedik. Sonra buradan e, hangi videoyu istiyorsunuz? Ben bu videoyu seçtim. E, bu video videonun şeyini alıyoruz. E, burada watch yazıyor. Watch'ın yanında eşittir var. Eşittirin yanından tam kopyalıyoruz buraya. Kopyaladık. Başlığı rastgele sallayabiliriz. Buraya bu e, az önce kopyaladığımız şeyi yapıştıracağız. Sonra bunların hepsini seçiyoruz. YouTube'a YouTube simgesine tıklıyoruz. Yanlarına YouTube şeyleri geldi. Bunu kopyalıyoruz. Yapıştır diyoruz. Bunu kopyalıyoruz. Tekrar yapıştır. E, bunların hepsini en fazla kırk tane yapabilirsiniz. Yoksa bilgisayarınız hata verir. Ses, sesten dolayı. sekiz tane oldu. on altı, on altı, otuz iki. otuz iki tane idealdir. Ben şimdi e, bunu mesajı ön izleme yap diyeceğiz. Paylaşmayın sakın. Yoksa Forum T R'den ban yersiniz. Tamam. Şeylerimiz düşük. Evet. Bunu yapmadan önce bakın yetmiş kaç dakikamız varmış şu anda. Bunu bir yenileyelim. altmış iki. altmış iki şu anda. Şimdi biz başka bir hesaba gireceğiz rastgele. Mesela rastgele bir hesaba girdim. Ben bunların hepsini video için hazırladım. Kullanırım diye. Tamam. Bunları durdurduk. Sonra bunu yeniden başlatıyoruz. Evet, yeniden döndürüyoruz yani. F beş atıyoruz. Sayfayı yeniliyoruz yani kısacası. Geldikten sonra bunların hepsini tek tek başlatıyoruz arkadaşlar. Emin olun ki hani altındaki sesleri ve e, şeyi e, kaliteyi düşürmeyi unutmayın. Yoksa sıkıntılar yaşayabilirsiniz.
Ben de şimdi fazlaca kasıyor. Neden derseniz hmm, bu şeyler çok fazla şey yapıyor. dört gigabaytın altında RAM'iniz varsa on altı şey yapmanızı öneririm. on altı, e, tane video yapmanızı öneririm. Ben şimdi sizin için otuz iki yaptım. Normalde on altı, on altı tane yapmam gerekiyordu. Hepsini şimdi tek tek başlatıyorum. Siz de başlatacaksınız böyle tek tek. Tamam. Hop hop başlatıyoruz. Başlıyor bunlar. Bakın dikkat edin ki yanlışlıkla durdurmayın. Bunları böyle bir şey yapın. Açın. Az önce ben şimdi gördüğünüz gibi yanlışlıkla durdurdum. Ee, sonra buraya geliyoruz. Hepsini açıyoruz. Ben hepsini açtıktan sonra, e, yeniden de videoyu devam ettireceğim. iki dakikacık beklerseniz sevinirim. Arkadaşlar videoyu devam ettiriyorum. Ben hepsini açtım şimdi. Ee, tekrardan şeyimize geri dönebiliriz. Eski ana hesabımıza, yani buna. Şimdi geliyorum buraya. iki yüz altmış sekiz görüntüleme diyor ama keşke, keşke iki yüz altmış sekiz görüntüleme olsa. Şimdi ana hesabıma geri dönüyorum. Hop döndüm. Tamam. En son, e, altmışlarda, altmış dörtlerdeydi galiba. E, şeylerimiz. Dakikamız. Şimdi bakalım kaç olmuş. Gördüğünüz gibi altmış dokuz ol-, olmuş. Alt-, ellilerdeydi galiba, altmışlarda mıydı neydi hatırlamıyorum. Bu neden durdu? Çünkü, e, bu video şey yapmaya başladığı için. Birazdan sayfayı yenileyeceğim ve göreceksiniz ki göreceksiniz ki bir, bir anda yani yirmi dakika falan artacak bir anda ama. Yani sizler de bu, e, çektiğim videonun altına, e, istediğiniz bir video fikri yazarsınız sevinirim. Onları da çekmeye çalışırım. Hmm, ve şey beş yüz abone özel video gelecek. Onu hazırlayacağım. Sonra, sonra, e, eğer isterseniz, e, bir günde üç yüz abone, e, videosu çekmeyi planlıyorum. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi, e, bitmiş bunlar. Tamam. Şimdi yenileyeceğiz. Bakalım kaç olmuş.
altmış dört. Yani ben bu hesapla ben kaç defa çektim bu videoyu. O yüzden bazı hesaplar olma-, olmamış olabilir. İsterseniz başka bir hesapla deneyeyim. Görün yani canlı kanlı. Rastgele bir hesap şey yaptım. Hı. Sayfayı yeniliyorum. Devam et dedim. Hı. Durduracağız biz bunu şimdi buradan. Açılıyor. Ben bunların hepsini tekrardan, e, şey yaptıktan sonra, e, bunların hep-, bunların hepsini tekrardan açtıktan sonra geri döneceğim. Arkadaşlar geri döndüm. Tekrardan açtım. Bunların hepsi tekrardan şey yapıyor. Şimdi hesabımıza geri döneceğiz. Bu videoyu çok güzel yapamadım. Ee, nedense O B S sesimi kaydetmemiş. Normalde anlatmıştım. Daha vi-, video yayınladıktan sonra fark ettim. Ama çok beğenilince kalması, kal, kal, kalmasını tercih ettim. Geldim şimdi ana hesabıma. Geldim. Hı. Şimdi bir dakika bakalım şimdi dakikamıza kaç olmuş. yetmiş dokuz olmuş gördüğünüz gibi. Bir anda patlıyor çünkü bu dakikalar. yetmiş sekiz. İleri düşmüş. Neden derseniz çünkü video bitti. Eğer arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, yorumlarda, e, istediğiniz videoyu yazmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Ve unutmayın ki beş yüz abone özel video yayınlayacağım.